Baba. Baba. Baba.
Daha buradayız.
Ha, nihayet. Sen gelmeden yapmak istemedim bunu.
Yapma. İndir silahı. İndir silahı derdim benimle beni vur.
Seni de vuracağım. Ama önce kardeşime karşılık
Yapma.
kardeşin.
Beni vur. Beni vur beni.
Yapma, yapma. Allah rızası için ne olur, ne olur evladımı
Beni vur.
Ben yapmıyorum anneciğim.
bağışla bana, bağışla.
Bırak kardeşimi, beni vur beni. Yapma.
Yapmıyorum. Sen boğulur. Ne oluyor?
İyi misiniz? İyi misin baba?
Nasıl bayıldı bu herif?
Kendi bayıldı. Öldü galiba.
Ölmemiş. Ama nabzı çok zayıf.
Oh. Şansa bak ya. Adam beynimi patlatacaktı, kendi bayıldı. Allah'ım. Onun işi diyeceğim, çarpılacağım diye korkuyorum.
Şu sandalyeyi ver.
Belanı versin ama Allah senin belanı verdi. Otur baba.
Yemeğini koyarken buldum bütün bizim ilaçlardan hepsini kattım içine.
Harbi mi? Sen büyüksün. Sen çok büyüksün.
Dağhan. Kim bu herif? Sen nasıl işlere bulaştın oğlum? Hiç tanımadığımız bir adam gecenin bir vakti evimize geliyor.
Özür dilerim baba.
Özür dilerim. Öyle mi? Özür dilerim. Tamam, o kadar basit yani. Özür diledim ve her şey bitti.
Baba. Baba sakin. Baba sakin baba. Rüzgar koş. Dilal tapı getir.
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Baba.
Bırak dil altı milalt istemiyorum.
Baba. Sakin ol. Sakin ol, konuşacağız tamam. Rüzgar!
Sen şimdi benim soruma cevap ver. Sen bu adamın kardeşisin. Gerçek.
Baba.
Ya çek şunları, istemiyorum dedim sana. Gerçekten öldürdün.
Geliyorum.
Abi. Tamam abi. Acele etme.
Rüzgar? Rüzgar ne oluyor içeride?
Hiçbir sıkıntı yok yenge. Bir huysuzlanma söz konusu ama abim şey yapacak.
İçeriden sesler geliyor.
Rüzgar kapıyı aç. Ne oluyor? Niye toplandınız?
Dağhan sırtında adam var.
Olabilir. Bak ben çıkıyorum şimdi evden. Sakın dışarı çıkmayacaksın, tamam mı?
Bak bana yine emir veriyorsun, yapma şunu diyorum sana.
Benim konuşma tarzım böyle.
Ben senin konuşma tarzını çok iyi biliyorum.
Tarzımı değiştirdim. Bu yeni tarzım. Beğenmeyen almasın.
Kim bu adam? Ne oluyor?
Ya kimse kim sana hesap mı vereceğim?
Ya sen hasta mısın? Bu durumda bile hala benimle kavga edebiliyorsun ya.
Abi yenge haklı, istersen adamı bana ver. Öyle kavga edin.
Hadi ne yapıyorsunuz burada? Gevezelik etmeyin, yürüyün.
Şişt, bana bak. Anlat.
Ya beni bırak sen anlat. Sen ne yaptın o işleri?
Hangi işlere?
Anlarsın ya sen. Anlarsın. Hı?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayati diye biri varmış, tanıyor musun?
Kim soruyor Hayati'yi?
Sen misin Hayati?
Sen kimsin?
Geçen sene İstinye'de bir restoranda garsonluk yapıyordun değil mi sen?
Polis misin sen yoksa?
Seninle orada aynı dönem çalışan bir kız vardı. Mekan sahibinizle konuştum. Arkadaşlığınız olmuş bir süre. Yağmur. Nerede olduğunu biliyor musun?
Sen ne diye soruyorsun onu?
Bak sorularıma hep soruyla karşılık veriyorsun. Kuruluyorum sana. Tanıyor musun, tanımıyor musun?
Tanımaz olaydım.
Yağmur benim kız kardeşim.
Anladım abi, anladım.
Nerede lan Yağmur?
Tamam abi tamam sakin. Tanımıyorum zaten ben adamı. Niye girdiysem kavgaya. Abi gaza geldim galiba. Çayım soğumasın.
Nerede kalmıştık? Görüşüyor musun Yağmur'la?
Abi, biz Yağmur kardeşimle bir süre seviyeli bir birliktelik içindeydik. Zaten bir süre sonra da...
Kes lan kes! Görüşüyor musun, görüşmüyor musun?
Yok, yok abi. Yağmur kardeşim beni zaten terk etti bir başkası için. Zenginin biri için. Züğürtmüşüm ben. Konum yokmuş benim. Zenginine gitti. Tabii abi olur öyle şeyler. Ben saygı duyuyorum. Benim en nihayetinde dünya ahiret bacım olur. Hayırlı olsun.
Konuştunuz mu sonra hiç?
Abi ben seni çift görüyorum yalnız. Bir sıkıntı olur mu?
Konuştunuz mu, konuşmadınız mı lan?
Hayır abi konuşmadık. Abi senden rica etsem bir telefonu bir 112'yi arar mısın? Benim midem de bulanıyor biraz. Hayırlara gelsin inşallah.
Çek. Kusura bakma.
Şuraya IBAN'ını yazarsan ben hallederim sonra. Bir de sana zahmet. Çeker misin? Hah. Ablacığım. Burada Yeşim diye biri oturuyordu.
Yeşim mi?
Yağmur diye arkadaşı vardı. Ben onun abisiyim.
Yok. Ziya Beyler oturuyor orada.
Taşındı herhalde. Sağ ol, iyi günler.
İyi günler.
Arabaya bin. Sana arabaya bin dedim.
İlkinde de duydum.
Gel lan.
2 gündür temizlik yapıyoruz senin yüzünden.
Temizlik imandan gelir.
Hayret bir şey ya. Hani sen bana dedin ya şanssızlığıma güveniyorum diye. Sonra da harbiden kaçmayı başardın. Yetmedi iki adamı geberttin. Benim çok kafama takıldı bu. Bak ben de sana bir şey getirdim. Gerçekten güveniyor musun şanssızlığına?
Şanssızlığıma güveniyorum. Ama durup dururken Rus ruleti oynayacak kadar delirmedim.
<laughs> Hadi oradan. Korkuyorum demiyorsun da. Artık yaşamak mı istiyorsun yoksa? Ölmekten vaz mı geçtin?
Kendim için değil.
Ha. Anladım. Bak dün olsa belki anlamazdım biliyor musun? Şimdi anlıyorum ama. Benim de bir oğlum olacak. Bugün ilk kez yüzünü gördüm. Tuhaf bir his. Yani eskiden ölümü umursamazdım. Ama bugün bir değişim yaşadım herhalde, dönüşüm.
Tebrik ederim.
Ama yine de oynayacağız. Bizim bir abimiz vardı, Cafer abi, aile dostu. Artist Cafer. Oyuncuydu bu. Bizim elimizde ne zaman silah görse aynı lafı ederdi. Rus bir lafıymış. Silah meydana çıktıysa patlayacak.
Çıkışta seni ben alacağım koç. Bahçeden çıkmak yok, tamam mı?
Söz mü? Gerçekten gelecek mi?
Söz tabii Umut. Erkek sözü.
Sonra enteresan bir şey oldu. Cafer abi silahla vurup öldürdüler. Hayatın cilvesi işte. Yani biz deyip geçiyoruz ama onun da hassas bir noktası var demek ki.
İlla ki.
Ben şimdi bunu kutudan çıkardım. Geri koymak olmaz. <laughs> Allah'tan patlamadı ha. Vallahi ortalığı batıracaktık.
Şimdi sıra bende mi?
Aynen aynen. Sıra sende.
Beni buraya Rus ruleti oynamak için getirdiysen gidebilir miyim artık? Verdiğim sözler var.
Tamam. Biraz da iş konuşalım o zaman. Tarzını sevdim. Benim için çalış.
Bir silah kaçakçısı için çalışmam. Senin sattığın silahlarla vuruldu arkadaşlarım.
Ben olmasam başka bir aracı olacak. O silahlar her halükarda varması gereken yere varacak. Dünyanın düzeni böyle.
Senin gibilerin kökü kazınsa gitmez.
Benim gibiler.
Sen ne yapıyorsun peki? Kime çalışıyorsun? O müdür dediğin herif anaokulu mu işletiyor sanıyorsun? Onun patronu hele.
Ben onunla çalışmıyorum. Borç ödüyorum sadece.
Hadi oradan. Kendini daha ahlaklı gösterecek bir kulp bulmuşsun. İyi tamam. Ben de silah satıyorum. Silahlar insanları öldürüyor evet. Ama şeker de öldürüyor. Margarin de. Al sana kulp.
İş teklifinle ilgilenmiyorum. Gidebilir miyim artık?
Ha bu arada biz artık komşu sayılırız ha. Ben sizin mahalleden bayağı bir arsa aldım. Yatırım yaptım oraya.
Duydum. Yatırım dediğin şeyleri de biliyorum. Yarın öbür gün o silah patlamadı diye kafanın duvarlara vuracaksın. Haberin var mı?
Hay be! Mahallenin pelerinsiz kahramanı Dağhan. Neydi ya bir laf vardı. Tavşan dağa mı yükseliyordu? Fare dağa trip mi atıyordu? Dağın haberi yok ama. Seninki de öyle bir şey oldu. Fareyle biraz <laughs> içeyim dedim hemen <laughs> kalktı. Kendini bir <laughs> zannetmeye başladın. Sadece senin değil, senin yedi ceddini kayıtlardan silerim. Yaşadığını bilen bir tane canlı kalmaz. Duydun mu beni? Senin varlığın <laughs> lan.
O değil de benim gitmem lazım gerçekten. Bir sözüm var, geç kalmak istemiyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Abi. Senin avukat geldi. Anlatması gereken bir şey varmış.
Hiç bitmiyor ki zaten o bir şeyler. Geliyorum hemen. Kıpırdamasın bu.
Aa. Çıkarlar herhalde birazdan.
Gerçekten geç kalacağım. Bu işi kan dökmeden halledelim kardeşim. Ne olur. Hadi.
Bir şey merak ediyorum. Kaç para alıyorsunuz lan bu işten? Ha? Yoksa arama kurtarma köpekleri gibi ödül maması mı veriyorlar size? Bu haksızlık değil mi lan? Onlara da köpek diyoruz. Size de. Onlar hayat kurtarıyor. Siz sadece otur kalk komutu alabiliyorsunuz. Bir şey daha merak ediyorum. Ciddiyim bak vallahi. Tuvalet eğitiminiz var mı lan sizin?
İyi günler. Umut. Ne haber anne? Umut. Görüşürüz. İyi günler. Ne haber oğlum? Ne? İyi misin? Peki bugün kaç puan veriyorsun gününe? 10 üzerinden.
Ya. Ne oluyor lan? Lan! Çocuğu. Yine kaçtı it.
Umut koş. Koş Umut.
Gel lan buraya.
Bırak! Bırak! Bırak çocuğumu! Bırak! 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 Bırakın beni! Bırak! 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 Bırak!
Geç şuraya geç.
Bırak oğlum!
Sus lan! Lan dur! Lan dur lan dur lan!
Umut. Umut oğlum.
Umut! Umut! Umut iyi misin oğlum? Ha? İyi misin oğlum?
Daha bir şey yap ne olur daha.
Geleceğini biliyordum.
Geldim, geldim.
Daha.
Umut. Umut.
Umut. Daha bir şey yap.
Aç kapıyı.
Daha.
Aç.
<laughs> Daha bir şey yap ne olur.
Sen ahlaklı olmaya çalışırsın ama onlar ne ahlak bilir ne racon bilir. Sana en zayıf noktandan saldırırlar. Ailenden, sevdiklerinden.
Bana bülbül dersin gaddar, durmadan ötersin gaddar. Zaten ben yanmışım gaddar, sana hep kanmışım gaddar.
Bak, sana bir abi tavsiyesi. Düşmanının kalene saldırmasını bekleme. En iyi savunma hücumdur. Eğer etrafta seni ısırmak için uğraşan bir yılan varsa o seni bulmadan sen onu bul ve başını ez.
İyi cesaret sendeki ha. Vallahi helal olsun.
Seni öldüreceğim. Ama şahsi algılama. Ailem için.
Ailen için. Eğer o tetiği çekersen ailendeki herkes teker teker gözünün önünde ölür. Biliyor musun?
Son zamanlarda bu tehdidi o kadar çok duyuyorum ki. Ne yapacaksın lan? Öbür taraftan gelip musallat mı olacaksın?
Ben değil. Babam musallat olur.
Babanı da gönderirim yanına.
Güldürdün beni. Sen bayağı gerizekalısın ha. Ölmeden önce göreceğim son surata bak. Ben de senin kadar şanssızım herhalde. Sakin. Sakin.
Yağmur.
Abi. Abi mi? Ne oluyor lan?